Havalar ısındı, vatandaşlar çareyi su kanallarında buldu. Peki su kanalları ne kadar güvenli, ne gibi önlemler alınmalı? Günden güne boğulma vakaları artıyor. Bunun hakkında ne söylemek istersiniz?
Vallahi abla şu anda yaz aylarındayız. Şu anda Şanlıurfa çok sıcak. O yüzden insanlar serinlemek için elinden gelenleri yapıyorlar. Benim size tavsiyem çocuklarınıza sahip çıkın. Kimse çocuklarını sahipsiz bırakmasın. Yani kanallar olsun, şeyler olsun. Ve üzülüyoruz yani gerçekten.
Peki burada anne ve babaya ne iş düşüyor?
Ee, burada çocuklarına sahip çıkmaları gerekiyor yani. Yani bayağı bir üstünde durmaları gerekiyor. Bu TikTok olsun, Instagram'da olsun oyalanıyorlar. Çocukları çıkıp gidiyor, bir saat sonra çocuklarını fark ediyorlar. Bence sosyal aktivitelere fazla kendilerini vermemeleri gerekiyor.
Peki yetkililer burada ne gibi önlemler almalı?
Bence yetkililer gereken şeyleri yapıyor. Bu düşen velilere düşüyor. Ne yapılması gerekirse veliler yapması gerekiyor. Yetkililer bence önlemlerini alıyor. Ama önemli olan çocuklarını dışarıya çıktığında onlara sahip çıkabilmek.
Günden güne boğulma vakaları yaşanıyor. Evet, Şanlıurfa'da e, insanların serinleyeceği bir yer yok. Yalnızca şu an e, bizim Bozova Çatak bir yer kısmında var. Fırat kenarı nehirde geçiliyor. İnsanların serinleyeceği, gidip gezeceği yer sadece orası gözüküyor. Şu an orada e, serinlenmeye çalışırken günden güne vakalar gelişiyor. Tabii ki. Ama e, bu insanların serinleyeceği hiçbir yer yok. Havuzlar yok. Belediyenin yaptığı hiçbir çalışma yok. Hiçbir havuzları yok. Serinleyeceği hiçbir yer yok. Bu nedenle insanlar Çatak, Fırat, nehirlere, bu tür yerlere akıl ediyor. Bu tür şeylerden sonra vakalar daha çok geçmeye başlıyor. Sulama kanalları. Bu tür vakalar yüzünden günler güne geçtikçe insanlarımız boğuluyor. Buna yetkililerin yapılması çaresiyle mesela havuz diyelim.
Ne gibi önlem alınmalı mesela?
Tabii önlemler yapılmalı, havuz yapılmalı. Bunlar için gereken şeyler var tabii ki. Devletin bileceği, büyüklerimizin bileceği bir şeyler var tabii ki. Yapılması gereken bir şeyler olması lazım. Ama bizim burada öyle bir şey yok. Sadece bilen bildi. Görüyorsunuz Balıklı Göl'e çocuklar serinlemek için Balıklı Göl'e giriyor. Küçücük çocuklar. Tabii bu sıcakta geçinmek bir şey, serinlemek için bir tek bunlar geçiyor önümüzde. Yapılacak başka bir şey yok. Bu tür işin e, yetkililerimiz bundan hani bizden bu iki sene öncesine Çatak Fırat Nehri'nde güzel bir plaj yapılmasını tercih etmişlerdi, bildirmişlerdi ama yapılan hiçbir çalışma görmüyoruz.
Çepkeli köyündeyim. Ee, boğulma işte bu havalar sıcak olmasıyla nedeniyle çok boğulma oluyor. Çocuklara bir de ailelere lütfen özellikle onlara söylüyorum, dikkat etsinler çocuklarına.
Ee, yani havanın sıcak olması etkisiyle yani bir şeye girmesinler, kanallara girmesinler. Tehlikeli olduğu yerlerde devletin orada şey yazıyor. Kanala girmek tehlikeli ve yasaktır. O- Lütfen uysunlar. Ee, bizim o taraflarda gerçekten boğulma çok oluyor. Aileye buradan bütün Şanlıurfa'ya söylüyorum. Yani ilçelerine de söylüyoruz. Orada dikkat etsinler ailelere. İşte bu kadar söyleyeceğim.
O çocuklarımıza sahip çıkalım. Öyle bilmediğimiz sulara atmayalım. Bırakmayalım. Öyle. Öncelikle dediğim gibi çocuklarımıza sahip çıkmamız lazım. Öyle derin sulara bırakmamamız lazım. Yanında durmamız lazım kısacası. Tabii ki düşüyor.
Anne baba ne yapmalı?
Dikkat etmeleri lazım. Ondan sonra boş bırakmamaları lazım.